Elektriğe yapılan yüzde yüz yirmi yediye varan oranlarda yapılan zamların ardından vatandaşlara yüksek miktarlarda fatura gelince sosyal medya üzerinden vatandaşlar elektrik faturalarını paylaşarak şikayet etmeye başladı. Bunun üzerine sosyal medya üzerinden organize olan Fethiye halkı, Özer Olgun Kültür Merkezi önünde elektrik faturalarını ve gelen zamları protesto etmek amacıyla toplandı. Yapılan protesto eyleminde Fethiye Kent Konseyi Kadın Meclisi Başkanı Selda Salkaya basın açıklaması metnini okudu.
Bugün burada toplanmamızın nedeni hepimizin bildiği gibi fahiş oranda zamlı gelen elektrik faturalarını boykot ve zamların geri çekilmesini talep etmektir. Biz yetişkinlere düşünmüyorsanız çocuklarımızı düşünün. Evlatlarımızın soğuk kış koşullarında buz gibi sınıflarda eğitim almak zorunda bırakılmasını kabul etmiyoruz. Hastalarımızın, yaşlılarımızın, bebeklerimizin soğuk evlerde yorgan altında titrediğini görmek istemiyoruz. Asgari ücretle geçinen bir ailenin neredeyse maaşının yarısından fazlasını elektrik faturası olarak Aydem'e vermesini kabul etmiyoruz. Üç kuruş emekli maaşıyla geçinmeye çalışan abilerimizin, ablalarımızın taşınamaz ağırlıktaki bu yükü sırtlanmak zorunda bırakılmasını kabul etmiyoruz. Isınmak, aydınlanmak, yemek pişirmek ve kavurucu sıcakta serinlemek gibi insani ihtiyaçlarımızın elimizden alınmasını kabul etmiyoruz. Kaçak elektrik kullananların yükünü ve vebalini dürüst insanlar olarak taşımak istemiyoruz. Faturalarımızdaki astronomik miktardaki K D V ve okuma bedelinin kaldırılmasını ve ivedilikle zamların geri çekilmesini talep ediyoruz. Kademeli elektrik tüketimi saçmalığına da bir son verilmesini istiyoruz. Tarafımıza tebliğ edilmeyen borçlara bilgimiz dışında icra gönderilmesini kabul etmiyoruz. Devletimizin biz Fethiyelilere sunmadığı doğalgaz hizmeti nedeniyle çoğumuz ısınmada elektrikten istifade ederken gelen korkunç faturaların stresine katlanmak istemiyoruz. Gittikçe artan zamlar yüksek konut ve iş yeri kiraları ile boğuşurken elektriğe, elektriğe de yapılan zamları ödememiz mümkün değildir. Yapılan bütün fahiş zamların hiçbirini kabul etmiyoruz.
Günden güne zorlaşan hayat şartları yüzünden ülkede insanca yaşamak bu kadar zorlaşmışken üstüne tuz biber olan elektrik faturalarıyla savaşmak istemiyoruz. Vatandaş olarak dayanacak gücümüz kalmamıştır. Bıçak kemiğe dayanmıştır. Yoksulluk sınırının altında yaşamaya çalışan bizler, belimizi büken tüm kötü şartların ortadan ivedilikle kaldırılmasını talep ediyoruz. Sosyal bir hukuk devleti iken eşitlikten, adaletten, hak ve hukuktan yoksun politikaları kabul etmiyoruz. İnsanca yaşamak için insani politikaların bir an, bir an evvel hayata geçirilmesini istiyoruz. Ve tekrar üstüne basa basa söylüyoruz ki boyumuzu aşan bu zamların geri çekilmesini çok acilen, çok acilen talep ediyoruz. Biz insanız, insana yakışır muameleleri hak ediyoruz.
Yapılan açıklamadan sonra bazı vatandaşlar şikayetlerini dile getirdi.
Tuzla Mahallesi sakinlerindenim. Ee, ele gelen elektrik faturası gerçekten çok yüksek.
Ne kadar fatura geldi?
Aralık faturası bin iki yüz elli iki liraydı. Normal dedik ama Ocak faturası üç bin üç yüz doksan bir lira. Bu kademeli zamların e, ivedilikle geri çekilmesini istiyoruz. E, sesimizi duyurursanız çok memnun oluruz.
Şu faturanın, bakın şu faturanın rakamına bir bakar mısınız? En düşük emekli maaşı olarak hazırlanan ve bütün kamuoyuna sunulan rakam şu anda bir aylık fatura karşılığı. Ya bunu, bu, yani buna hangi güç dayanır ki? Buna kim dayanabilir? Ya bir insandan almayan bir şey istenir mi ya? Olmayan bir şey istenir mi ya? Ya bir insanda olacak ki karşılığı olsun. Sen bana bu kadar zammı veriyorsan, bu faturayı gönderiyorsan, e kardeşim o zaman bana da öyle bir maaş ver ki ben bunu burada protesto etmeyeyim. Güle güle karşılayayım, vereyim. E ver bana on beş bin lira o zaman. Birey olarak bana on beş bin lira ver, ben bunu o zaman karşılayayım. Nasıl karşılayacağım ben bunu? Adam ver diyor. Ver, nasıl verirsen ver. E ne, ne yapacağım, neyimi satayım ki ben?
Arkadaşlar artık
Yani olacak iş mi ya? Ayıp ya, ayıptır, ayıp. Ayıptır ya. Ayıptır, günahtır ya.
Haydi arkadaşlar!
Ya bu kadar baskıya yeter ya, yeter ya.
Elektrik zammı geri alınsın. Lambaya püf de, üf deme püf de.